Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu küçücük masam. Ay. Bu küçücük masamı toparlıyoruz. Öncelikle şu keçeli kalemlerinin şöyle yerini bu tarafa koyalım. Tabi sağ elle çekmiyorum. Sol elle çekiyorum. Bu keçeli kalemin burada ne işi var? Hemen bunu buraya koyuyorum. Aa. Neyse, burada da var. Tabi arkadaşlar buradakilere diyorsunuzdur. Buradakiler başka. Ama hemen onları da isterseniz şöyle yerlerine koyacağım. Şu kutu. İnşallah bu kutudur yani. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım bu şekilde. İçinden şeyler çıktı. Aa! Şimdi bunları alıyoruz şöyle. Tabii hepsi sığmıyor arkadaşlar. Sığmayanları böyle koyuyorum. Şunu mesela bakın şu böyle oldu. Çok kısa bir video olacak çünkü acayip de dağınık değil yani. Odam çok dağınık ama onun da başka bir turu gelecek arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimin şeyleri, ben bu tahta kalemleri hemen şöyle buraya koymak istiyorum. Şimdi bunları ben nereye koyayım arkadaşlar? Şunu takabilir miyim bilgisayara acaba? Bakın, takılmaz, bilgisayar gider yani öyle. O yüzden şimdi bunları kardeşimin oldukları için ama kullanıyorum. Tabii kullanırım. Şimdi bunlar böyle kalsın. Bu da arkadaşlar size attığım kağıt. Bakın iki dakika olmuş. Videoyu açalım. Bakın arkadaşlar, bu gülen yüzümü, bu ağlayan yüz. Ağlayan yüzü biraz kötü yapmış olabilirim arkadaşlar. Bunları hemen toplayalım. Gelip dolabımıza koyalım. Tabii ki dolap e, böyle hiç girmek istemiyorum yani. Girersem için içinden çıkamam. Bu çorapları alalım. Hemen bunu şurayı göstermeyeyim. Dağınık. Ama gösterdim. Neyse, bu çorap da annemin olduğu için bunu da şöyle buraya koydum. Şimdi bu mouse'umuz niye burada?
Şöyle bilgisayarımızı bir kapatalım. Sonra dip köşe bir temizleyeceğiz arkadaşlar bunları. Islak mendille. Tabi varsa yukarıda. Ay aşağıda katta. Şimdi bu şöyle bunu alalım. Benim başka klavyem vardı arkadaşlar ama onu abime hediye ettim. Bu benim tokam. Bunu hemen alalım. Bu arada arkadaşlar bakın ben ne aldım. Çok tatlı ve çok rahat. Acayip rahat hem de. Gerçekten ben çok sevdim. Normalde hiç taç takmam arkadaşlar böyle uzun süre. Ama sabahtan başlıyorum, akşama kadar takıyorum. Dün aldık zaten. Dün, dün aldık. Böyle akşamdan sabaha kadar taktım yani. Ay akşamdan sabah. Şimdi bakın bu normalde bunun yeri burası değil ama ben koydum. O zaman diğerlerini de koyayım hemen. Bir de benim yatağımın köşesinde arkadaşlar. O yatağımın köşesinde çünkü e, benimle alakalı bir şey var. Yani çubuk var, çubuğu. Geldik masamıza hemen. Düzenledik. Pedimiz de burada. Ped mi deniyor artık neyse. Şimdi arkadaşlar ben mendil alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle mendillerimizi aldım. Hemen şimdi ya da açık olanlardan alayım. Şimdi öncelikle bu klavyemizi kaldıralım buradan. Klavyemizi yan tarafa koy koyalım. Mouse'umuzu da yan tarafa. Arkadaşlar bu, bu arada Apple değil. <laughs> Yani buraya şey koymuşum ama Windows. Yani Windows derken böyle G harfi falan var. Çıkarırsam geri takamam, o yüzden çıkarmıyorum. Bir güzel temizleyelim arkadaşlar. Dip köşe girmeyeceğim. Bu arada Esila'nın Serüveni diye bir kanal var arkadaşlar. Esila e, üstten virgül ve nın serüveni yazıyorsunuz arkadaşlar. Orada bir tane kanal çıkıyor arkadaşlar. İki, iki tane videosu var. E, bir ta, e, şeyde bir tane de abonesi var. Tabii ben varım bir tek. Arkadaşlar onun kanalına abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü onun hiç abonesi yok. Kanalı yeni de açmadı arkadaşlar. İki videosu var ama yani açtığı bayağı bir uğraştı ben e, videoları paylaşmak için. Ama olmadı videoları pay- paylaşması. Biraz uzun sürdü. Şimdi arkadaşlar gerçekten inanıyorum e, altı olacak. altı dakika olacak arkadaşlar. Ben bunu böyle bayağı bir temizliyorum çünkü gerçekten uzun zamandır temizlemiyordum. Şimdi çıkan pis böyle hiçbir şey yok. Ama bunun dışıydı yani. İçini düşünemiyorum. İçi ne zamandır silinmiyor. En son Bilmiyorum yani bilgisayarı en son kullandığım zaman, yani bugünden önceki de değil. Bu aralar kullanmadım. Bu aralar kullanıyorum ama başka bir aralar daha çok kullanıyordum. O zamanlar işte bir, bir gün silmiştim arkadaşlar. Tabii arkadaşlar siz bilgisayar açıkken falan bunları yapmayın yani. Zarar görebilir. Ben bilgisayarım kapalı diye yaptım. Şimdi bu bir kez daha üstünden geçtim. Şimdi klavyelerimizi de yapalım. Her yeri aynı e, ay, ayrı ıslak mendille silersek olmazdı. Şu an şöyle klavyemi siliyorum. Bu arada su geçirirse gerçekten kullanılmaz hale gelebilir. Benim buraya tel tokam düştü. Şaka şaka. Tel tokam düşmedi. Islak mendilin ıslahı gitti arkadaşlar. Tabii bunun altı var. Ben bu bilgisayarı kaldırmak istemiyorum ama kaldıracağım. Hemen şöyle. Ben bir bunu arkadaşlar koyayım ve bilgisayarımı kaldırayım. Arkadaşlar ben videoya çektim sanırım, çekmemişim. Ama şöyle pislikler çıktı yani. Daha da vardı yapışmış olan. Var vardı yani. Bakar mısınız? Bayağı pislik yani. Yani buna nasıl dokunabiliyorum bilmiyorum yani arkadaşlar. Ben normalde hiç dokunamazdım yani buna. Şimdi ben şimdi masadaki her şeyi bilgisayarın üstüne koyacağım arkadaşlar. Bunun altı falan. Altı alınmıyor zaten bunun arkadaşlar. Bunun bu pedin altı. Bu kabloyu da yukarıya kaldırayım. Şimdi arkadaşlar öncelikle burası. Bu arada tozlar gerçekten alınmıyor arkadaşlar. Bunları bir güzel kaldıralım. Altına alacağım. Bu ne be? Bunu birisi mürekkep dökmüş arkadaşlar. Ama yani şimdi dökülmüş galiba muhtemelen. Arkadaşım mesaj atıyor ve ben cevap veremiyorum. Çünkü cevap versem video bitecek yani.
Neyse. Boş verin arkadaşlar. Ben ona mesaj yazdığım zaman hemen bakıyor zaten. Bu videoyu inşallah izlemez Leyla Hanım. İzliyor çünkü videolarımı. Ee, şimdi şöyle düzelttik. Pilimizi böyle koydum. Hop. Şöyle kaldıralım. Koydum. Şimdi e, neresi kaldı arkadaşlar? Bununla da burayı temizleyeceğim. Tabi bunu açıp bilsem arkadaşlar. Hemen bir videoyu durdurayım mı? Ama açıyorum galiba. Ee, açmaya çalışıyorum. Açıldı. Videoyu durdurmama gerek kalmadı. Biraz silkelersek. Heh. Buraları sildim zaten ama. Neyse. Bu arkadaşlar şimdi buralara gidelim. Oh. Şimdi bu raflarımızı da yapalım arkadaşlar. Bitireceğim videoyu. Tabii duvarlar kısmını da yapalım şöyle. Arkadaşlar tabii ki bunun tavanı da var. Ama tavanını yapmayacağım. Bakın bir burası var, bir de bu üst katı var. Üst katı <laughs> göstermek bile istemem. Gerçekten o kadar kötü ki. Alt çok pis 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 pis. Bunlar alınmıyor arkadaşlar. Neden almadım diye sormayın. Şimdi bu da bitti. Şimdi hemen bunları çöpe atacağım. Hemen beraber gerileyim. Hemen bir dakika, kapıyı açmam lazım arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar hemen atalım şöyle. Arkadaşım arıyor arkadaşlar. Sesim az geliyor olabilir. Şöyle attım. Gitti. Işığımızı da kapatalım. Evet. Hemen şöyle aynadan kendimi göstermek istiyorum. Ama göstermeyeceğim. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna geldik. Videoma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.